Kardeşlerim, İslam dininin üzerinde ilahi nefes vardır. Kur'an Allah'ın ilahi nefesidir. Allah'ın kelamıdır. İslam dininin üzerinde asla ne Arap kavminin nefesi, ne Türk kavminin nefesi, ne İngiliz kavminin nefesi veyahut da herhangi bir başka kavmin nefesi asla olamaz. Bir mümin din adına bir kavmin kültürü içinde boğulamaz. Bir İngiliz Müslüman olur, Kur'an'a aykırı olmayan kendi kültürü ile İslam'ı yaşar. Bir Türk Müslüman olur, Kur'an'a aykırı olmayan kendi kültürüyle yaşar. Tıpkı bir Arap'ın, bir Arap çocuğunun kendi kültürü ile Kur'an'ı yaşadığı gibi yaşar. Değerli kardeşlerim, İslam dininin ana mecraını, tevhid akidelerini ve ibadi değerlerini kültürel değerlerle anlatamayız. Kültürel hayat ile anlatamayız. Kur'an'ı yerde oturarak yemek yenmesi gereken bir din gibi göremeyiz. Kur'an kültürlere sığmaz. Ne Arap kültürüne sığar, ne Türk kültürüne, ne Yunan kültürüne, ne Bizans kültürüne, ne İngiliz kültürüne, ne Rus kültürüne Kur'an sığmaz. Bir insan sözüm onu anlatırken, Kur'an'ı anlatırken, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ı anlatırken bir kültürel bütünlük içinde anlatıyor ve Kur'an'ı da o kültürün paradigmasına sığdırmaya çalışıyorsa ya gaflet halindedir ya da bilinçsizce veyahut da uyanıkça kendince bir gaye, bir paye edinmişçesine anlatmak istemektedir. Kardeşlerim, niye kendimizi yoruyoruz ki? Rabbimizin bizden istemediği şeyleri yaşayarak niye kendimizi yoralım ki? Rabbimiz bizden ne istiyorsa onu harfiyen idrak edelim, onu harfiyen yerine getirelim. Neden kaçındırıyorsa onu harfiyen yerine getirelim. Bakınız, bunlar güncel konulardır. Her yerde konuşulması, anlatılması gereken konulardır. Birçok sohbet ehli Kur'an'ı öylesine mecraından çıkardılar ki bir kavmin kültürüyle bütünleştirdiler. Sanki o kavmin kültürünü yaşamak, Kur'an'ı yaşamak gibi bir anlayış içine getirdiler.
Halbuki o kavmin şehir derinliklerine girdiğimizde o kavmin kültürü zaten meyhanede de var. Oyun salonlarında, kumar salonlarında da o kavmin kültürü var. O kavim yine eliyle yemek yiyor. O bir kültür. Eliyle yemek yesen Allah sana sormaz ki, ey kalender niçin elinle yemek yedin? Yemesen de sormaz ki, ey kalender sen elinle niçin yemek yemedin? Dolayısıyla Allah'ın ciddiye almadığı şeyleri biz ciddiye alırsak, Hz. Muhammed Aleyhisselam'ın hiç üstünde durmadığı şeylerin biz üstünde durursak, Kur'an'ı değerleri asli mecraından çıkarmış oluruz ve bir kültürün paradigmasına sığdırmış oluruz. Elbette ki Kur'an'ı bir kültürle bütünleştirerek yaşamak çok kolaydır. Basittir. Allah'ın istemediği şeydir zaten. Hz. Muhammed Aleyhisselam kimden kültürel değerleri özümsemesini istedik? Hiç kimseden. Kimden kültürünü yaşadığından dolayı hesap sordu ki? Hiç kimseye. Dolayısıyla kardeşlerim, Kur'an'ı değerleri hayatımıza aksettirirken Kur'an'ı kendi kültürümüzle yaşayalım. Kültür nedir? Bunu daha sonraki dersimizde açıklayacağız. El Fatiha.